1 puan.
Olması gerekeni ver.
Şaşırmadım yani. Bence Gizem söylüyor Yunuslara strateji yap.
Ya yanmış tabağının neyini söyleyeyim?
Bence de şaşırmamalısın zaten.
Gizem daha bak lafımı bitirmedim,
Yanmış tabağa
Ama
farkında mısın?
birden fazla.
sessiz sessiz söylüyorsun da burada duyuyorum Zeynep.
Sessiz sessiz söylemiyorum. Ben arkanızdan konuşmuyorum.
Hani buradan söyle.
Tam söylüyorum zaten.
Tamam, şimdi söyle.
Şaşırmadım. Sen Yağnurlara diyorsun ya strateji yapıyor diye. Bence asıl stratejiyi siz yapıyorsunuz. Duyabildin mi? Sesli konuşabildin mi yeterince?
Zeynep, sana inanamıyorum. Yanık tabağına ne bekliyordun acaba? Bunun stratejiyle ne alakası var? Adam yanık sevmiyor, bu bariz belli.
Canım yanık tabağımı yedin.
Şöyle alakası var. Altı yanıktı, üstü yanıktı 1. Muhallebisi en güzeldi 1. Zaten yapamadı, yetiştiremedi, pişmemişti 1. Ne dedi?
Bu en olmamış, bu kesin Gizem'indir.
Katı muhallebi, katı muhallebi yorum yapıldı.
Katı falan değildi muhallebi.
Katı muhallebi kimdeydi? 2 numaralı tabaktaydı 5.
Gizem'deydi.
Ya ben siz ikiniz
5.
Katı muhallebi falan değil.
hayırdır yani şey mi, avukatı mı oldun Yağnur?
Tamam, artık yani bu konuda son noktaya yaklaşıyoruz.
Yo.
Gerçekten can atıyorum şu tabakların tadına bakmak için. Tamamen objektif ve tarafsız bir şekilde. Şimdi hemen Taylan'ın Gizem'e verdiği puanı açıklıyorum ve kendi tadımıma geçiyorum. Bakalım Taylan, Gizem ve Yeşim ablanın Laz böreğine kaç puan vermiş? 5 puan.
Al işte strateji.
Yani tabii ki 5.
Ellerinize sağlık.
Canım ablacığım.
Şifa olsun kardeşim.
Kıskananlar çatlasın.
Kıskananlar çatlasın.
Asıl strateji budur yani.
Kesinlikle.
Oo.
Lezzetli tabağı bulmaya değil, eşinin tabağını bulmaya gelen Taylan.
Emin Bey'le Taylan Bey zaten biliyor.
<laughs> Çok konuşmaya gelen de Yağnur Hanım.
Ağzının tadını bilen Taylan daha doğru olur.
Restoran işleten Emin Bey.
Şimdi gelelim dananın kuyruğunun koptuğu ana. Bakalım Zeynep'le Hayriye annenin Laz böreğini kim yaktı? Hep beraber izliyoruz.
Tamam, evet attım işte.
Zeynep, görüyorum şu anda sen fırına koydun.
Derecesini de ayarlıyorum.
Ayarlamayı yapıyorsun. Bunun devamında bandı izlediğimizde görüyoruz ki fırına son dokunan Zeynep. Hayriye anne fırına dokunmuyor.
Evet. Evet.
Ben hiç dokunmadım.
Hatta gelinler çaya oturduğunda Hayriye anne de sandalyeye oturuyor ve bir daha kalkmıyor.
Ben nasıl böyle bir hata yapıyorum? Ama ben emindim 200 dereceye getirmiştim. Son dereceye nasıl getirdim hiç hatırlamıyorum.
Kadın bir de kapatayım mı dedi yani sana.
Ben sana ne kadar söylüyorum, ben dokunmadım, hala üstüme geliyordun.
Sordu. Ama ben emindim anne 200 dereceye getirdiğimi emindim.
Bak.
Herhalde dalgınlık oldu ya.
Ben de o zaman dün kısırdı, bana da dalgınlık geldi yedim.
Ama sen yedin anne o dereceyle bak bu ocağın altını kısarsın veya bak yağnurlarda nasıl oldu?
Bak.
Hani kapattım zannettim Magnolia'yı nasıl yakmıştı? Bu da o hesap. Sen bildiğin kaşık kaşık yedin içine koydun.
Ben de şaşırdım, ben de bilmedim, unuttum, kendimi evde bildim.
Onunla bu bir mi? Hayır canım onunla bu bir değil ya.
Bak aynısı bugün senin başına geldi.
Ama ben onu 200 derece eminim ya.
Zeynep'in huyu bu zaten. Başarısızlık hep yan taraflarda.
Hayriye teyzeye yazık ediyorsun orada.
Canım ben her zaman geçen sezondan beri beni bilen biliyor. Bu yüzden buradan beni vuramazsın. Görüp görebileceğim bende tek başarısızlık budur yani. Emin olabilirsin.
İşte geçen sezondan çok farklısın bence bu sezon Zeynep.
Yani sen benle kendini kıyaslayamazsın. Yanımdan bile geçemezsin.
Ben kimseyle kendimi.
Yanık tabağımla seninle aynı puanı aldım. Bence otur bir düşün yani. Otur bir düşün, seninle aynı puanı aldım ben.
Fazlasını aldım. Zeynep fazlasını aldım senden.
Ben burada Zeynep'ciğim kusura bakma sana katılmıyorum.
Hafıza kaybını da anne bebeğe mi bağlayacaksın?
Çünkü orada da söyledin. Yan yana oturuyorduk. Anne sen dokunma dokunma. Boşu boşuna kadıncağızı suçladın.
Hadi bunu da hamileliğe
Yani.
Beni mi gösterdi?
bağlayalım.
Bir daha benim hamileliğimi böyle ağzınızda sakız yaparsanız çok sinirlenirim.
Ne alakası var?
Haberiniz olsun. Ben her şeyi hamileliğe vuran bir insan asla değilim.
Ne alakası var? Ona getirdin.
Yaktığımı zaten burada söyledim de bu hamilelik konusunu ağzınızda sakız yapamazsınız.
Onu biz vurduk zaten. Onu biz vurduk zaten Zeynep.
Yapamazsınız. Söylüyorum ben size.
Ne konuşacağımızı sana sormayacağız.
Sinirlenecek bir şey yok. Onu biz vurduk. Acaba hamile olduğundan dolayı mı dedik? Bence bu durumda kayınvalidem bir özür hak ediyor.
Hayır Tuğçe diyor ya hadi bunu da hamileliğe vur diye. Ben ona söylüyorum şu an.
Unutkan olabilirsin, dalgın olabilirsin bundan dolayı.
Ben dalgın olabilirim evet ama bana söyleyemezsin bu konuyu da hamileliğe vur diye.
Tamam bir şey söyleyeyim mi?
Niye senin eşin de sürekli bayılmanı da oradan
Sinirleniyorum ya. Aa.
Senin
vuruyordu?
Bir şey söyleyeyim mi Zeynep?
direktifine göre konuşacak değiliz.
Tabii en büyük rakibiniz bir saniye ya. En büyük rakibiniz benim ya. Bir şey buldunuz girin oradan yani istediğiniz gibi.
Şu an sinirlenme, bebeğe zarar veriyorsun. Bir, ikincisi olabilir yani bunlar Hayır, olabilir.
Aşkım öyle söyleme sonra hamilelik bahane oluyor.
Hamilesin şu an, streslisin, kafan karışmış da olabilir, her şey olabilir. Niye dert ediyorsun? Yaktıysan canın sağ olsun.
Emin, daha önce ama böyle demiyordun.
Evet.
Ne diyordun?
Hamileliği bahane ediyor diyordun.
Nasıl ya?
Bak senin kocan başta söylüyor. Sen niye kızıyorsun diğerlerine? Kendi kocana kız.
Ve ayrıca dedin ki bu onun ilk vukuatı da değil.
Nasıl ya?
Oo.
Ne dedi?
Ya öyle geçiştirdim, önemli bir şey değil.
Hepsini arka tarafta izledik, dinledik. Buyurun siz de görün.
Bir tane çeyrek altın verdim öyle susturdum onu öyle. Hiçbir bileziğimi de vermeyi düşünmüyorum.
Zeyno. Mutfaktan koku geliyor. Bak sen bir kapı aç. Millete hava atacağım diye yemeği yakıyorsun, yemin ediyorum. Telefonla millete hava atacağım diye, altın kazandım diye keki yakmış, kapkara etmişsin. Şimdiki kakaolu ondan bu şekilde.
Bravo.
Ya.
Vay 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 vay.
Yani gerçekten Yağnur diyor ya dost musun düşman mısın? Benim düşmanım belli. Gerçekten yani Gizem bile bana daha yani dosttur eşimden.
Ben senin
Yapamıyorsun.
Vay.
yaptıklarını söylüyorum.
Ya sen bunu ne ara çektin de gittin orada vermişsin bir de VTR'yi ya.
Tam orada ben mi montaj ettim keki, ben mi yaktım, ben mi bir şey ettim? Ya
Ben keki yakmadım ki kakaoluydu o kek.
o bak videoda dediğim gibi
Ay ya
Ya
kakaoluydu.
gerçekten sinirden benim.
Emin abi çok doğru konuşuyorsun. Seni tebrik ediyorum ya. Hiç hak yemiyorsun.
Az önce bir de bana diyordun ki kekte yarışalım diyordun. Yanık kekte herhalde yarışalım.
Taha'ya bir dilim verdim yesin diye çocuk az kalsın dişi kırılıyordu, çıkarttı bıraktı.
Yok artık saçmalama ya.
İnanmıyorum.
Konuş Emin abi konuş.
Gayet de yedi çocuk yani.
Sen de emin ol.
Hayriye Hanım'ın olmadığı belli.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Kötü olarak demiyorum sana bak, niye sinirleniyorsun? Bu ara hamilesin diyorum, kafan dalgın bak, öyle deme, kızma.
Allah'ım. Allah'ım bir daha hamileyim deyin gerçekten böyle çığlık atacağım.
Ben ilk defa hamile kalmıyorum.
Tam sakin ol.
Emin kötü olarak demiyorum diyorsun.
Ya sen beni mahvetmişsin burada ya. Ya ağzımdan bir şey çıkmıyor. Kimseye savunacak hal bırakmamışsın. Baksana çekmişsin bir de keki.
Bu kavga daha fazla uzamasın. Tamam mıyız?
Ay kendi sesimden başıma.
Zeynep mükemmel ya.
Şşt. Yeter, tamam. Tadıma devam ediyoruz lütfen. Tabaklar değişsin. Artık ben de bunların bir tadına bakayım, puanlarımı vereyim. Bakalım en iyi tabağı kim hazırlamış?
Mutfak Bahane.
Bütün gün bu anı bekledim. Bunun tadı yerinde ama çok sert olmuş. Buna devam ediyorum. İkinci tabağım. Bunun muhallebisi güzel akmış. Bunun tadı yok. Yani çok ciddiyim. Tadı yok. Muhallebi kısmının tadı tatlı gelmiyor. Hamuru da birbirine yapışmış hamur şeklinde. Bayağı zayıf. Buna geçtiğimde güzel kesiliyor. Dibi kesilmiyor. Hatta yemekte bayağı zorlanıyorum. Ama lezzeti yerinde, tadı güzel. Buna devam ettiğimde bunun hamuru çok güzel. Üstü çıtır çıtır. Ama şerbeti yok. Gerçekten çok zor bir karar. Yani ben daha önce Laz böreği yedim. Hiçbiri tam olarak usulüne göre yapılmış Laz böreğine benzemiyor. Onu söyleyebilirim kesinlikle. Ama lezzeti yerinde olan bu tabak var. Bu da güzel ama dediğim gibi şerbeti yok. Bunun ne yazık ki hiç tadı yok. Bu da hamuru güzel olmuş diyelim, o kadar. Fakat hiçbirinde yanık tadı yok, onu söyleyebilirim. Lezzeti yerinde yerinde değil, onu eleştirebilirim ama hiçbirinde yanık tadı yok açıkçası. Ben kafamda puanlarıma karar verdim. Yazıp az sonra sizlerle de açıklıyorum.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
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 Günün kazananı belli oldu. 2 altın kime gidecek? Az sonra açıklayacağım. Önce 3. ve 4. sırada olan yarışmacıları açıklıyorum. Günün dördüncüsü Tuğçe ve Gül abla.
Bir talihsizliktir gidiyor ya.
Üzgünüm. Günün üçüncüsü yine de her şeye rağmen diyeyim Zeynep.
Tahmin etmiştim.
Toplam 12 puanım var. Tuğçe'nin 9 puanı vardı. Geriye kalıyor Yağnur'la Nilgün anne, Gizem'le Yeşim abla. Alayım sizleri buraya. Dün de aynı tabloyu gördük. Bugün de yine aynı yarışmacılarım son ikiye kaldı. Günün kazananını henüz açıklamadım ama kaybedeni belli. Tuğçe, ne hissediyorsun?
Berbat. Çok kötü.
Haftaya güzel başlamıştık. Böyle olması bizim için çok kötü oldu Derya Hanım.
Sizi ne zaman tekrar burada göreceğiz?
İnşallah.
İnşallah yarın.
Yarın bilezikler bizde.
Teyzemle Tuğçe'nin arası iyi olursa orada göreceksiniz bizi, emin olun.
Zeynep, siz bu kazaları nasıl atlatacaksınız?
Bilmiyorum Derya Hanım, bu hafta gerçekten, geçen hafta Yağnur'daydı. Bu hafta bende bir sakarlıktır, bir nazardır gidiyor. Anlayamıyorum yani. Hiç bana yakışmayan bir hafta yaşadım bu hafta ben.
Peki yarın final günü. Büyük bir merakla bekliyorum. Yarın 10 bileziğin sahibi kim olacak? Geçen hafta Zeynep'ti. Belki de onun nazarı değmiştir bu hafta. Bugün bu aksilikler yaşandı. Şimdi günün kazananını açıklıyorum. Bugünün kazananı 2 altının sahibi olup haftanın son gününde verilecek olan 10 bileziğe bir adım daha atmış oluyor. Ve günün kazananı, bu iki altının yeni sahibi sadece bir puan farkla Bugünün kazananı açıklıyorum. Yağnur ve Nilgün.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.
Sadece bir puan farkla bugünün kazananı Yağnur'la Nilgün anne oldu. Yarın yeni bir gün bizleri bekliyor. İnşallah kazasız belasız yarın tekrar saat 14'te ATV ekranlarında burada sizlerleyiz. Görüşmek üzere.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.